Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız gönlü güzellerim? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar çok şükür. Hamdolsun iyiyim. Hepimiz iyiyiz yani. Biraz Melisa hasta arkadaşlar. O da yavaş yavaş iyileşiyor. Bugün okullar tatiliydi arkadaşlar, biliyorsunuz Öğretmenler Günü dolayısıyla. Bu arada bugün Öğretmenler Günü, bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Kızlar okula gitmedi canlar, sabahtan kalktık. Bugün öyle temizliğiyle uğraştım ben yine. Salonumu şey yaptım. Yerleştirdim, sildim, süpürdüm, halısını kaldırdım. Beyazlı bir halım vardı arkadaşlar, onu serdim. Biraz sonra da gösteririm. Videosunu çektiydim canlar. Ondan sonra mutfağa geçtim arkadaşlar. Mutfağın dolaplarını falan sildim. Bulaşıklarımız vardı. Bulaşıklarımızı yıkadım. Evlerimizi süpürdüm. Medine'nin arkadaşı geldi. Arkadaşıyla beraber alışverişe gittiler. Biraz ders çalıştı Medine. Öyle evdeydik işte arkadaşlar. Evle barkına uğraştım. Yemek de yapmadım. Dolabımızda yemek vardı arkadaşlar. Medine şu an çiğ köfte yoğuruyor. Canım bugün çiğ köfte istedi. Bir de kek sürdüm arkadaşlar fırına. Kekimiz de bir kabardı, bir kabardı nasıl? Bakın hele kabarmalara doymadı vallahi. Bazen var ya, elini mi kesti?
Yok.
Bazen var ya arkadaşlar keke nazar oluyor. Böyle bir ara kekime vallahi nazar olduydu canlar. Kabarırdı, kabarırdı, kabarırdı. Ondan sonra çöküverirdi. Bir saat oluyor arkadaşlar. Şöyle ekmek suladım. Melisa ekmeğimiz görünüyor mu?
Hı hı.
Şu an ben de ekmek topluyorum canlar. Şu ekmeğim de vallahi nasıl uğralı olmuş. Bunu idenin herhalde canı duvak istemiş. Bizim burada öyle derler. Şunun sesini kız.
Babam yazmış.
Ne yazmış?
Bakamadım.
Herhalde bana yazdı. Benim telefonda sessizdeydi. Bana ulaşamadım. Medine'ye yazıyor. Ne iş görüyorsunuz diye.
Hayatım şu an video çekiyoruz. Biraz sonra <laughs> döner. Çiğ köfte yapıyor işte arkadaşlar. Medine marulumuz, maydanozumuz, rokamız, soğanımız var, yeşilliğimiz. Bugün canımız yemek istemedi. Bugün böyle atıştırmalık yapayım dedim. Bu arada acayip yoruldum arkadaşlar vallahi bugün. Salonun halısını çıkardım arkadaşlar. Viledanın içine bir çamaşır suyu döktüm. Biraz deterjan döktüm. Altını, üstünü tertemiz sildim, süpürdüm. O halıyı çıkardım. Ama şimdiki hali daha çok hoşuma gitti. Ben beyazlı kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Çoluk çocuk var biliyorsunuz. Yani batırıyor. O yüzden kullanmak istemiyorum ben. Bugün sabahtan kalktık, hava iyiydi arkadaşlar. Öğlenden sonra bozuldu. Bir rüzgar çıktı nasıl? Annem aradı.
Evim ne diyordu anne?
Ne zaman?
Aradığımda.
Sabahleyin aradı be. Ota gidelim diye. Ben de anne evin işlerini görüyorum dedim. Ayşen gelin ota gideceklermiş herhalde. Ben gitmem, siz gidin dedim. Aradığında da öylesine aramış. Saat 3 müydü 4 müydü neydi?
Birisinin düğünü mü varmış?
Ha iyi. Bakayım ne demiş. Güzel olmuş.
Acı mı? Acı mı?
<laughs> Zehir gibi olmuş vallahi.
Annem zaten acıyı seviyor.
Melisa, şu bardaktaki suyu ver kızım. Ben acıyı pek severim arkadaşlar.
Anne şunu bir doğra sulak elem ya.
Neyi doğrayayım?
Şu domatesi.
Niye? Bunu eline al kızım, sürt eline.
Sürtülmüyor, sert.
Yo neyse.
Sert sert.
Şöyle şey yapayım. Getir. Şu soğanı da doğrayayım içine. Bugün sizlerin günü nasıl geçti değerli takipçilerim? Umarım her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Allah'ım herkesin güler yüzünü soldurmasın inşallah. Mediş bu da bize geçenki gibi dokunmasın. Hani geçen dokandıydı ya çiğ köfte yaptık da. Bismillah. <clears throat> Şöyle yeşil soğanı da doğrayayım arkadaşlar da.
Anne ben öyle sevmiyordum.
Niye?
Kötü oluyor.
Roka mıymış anne o?
He. Sen rokayı bilmiyor musun yine de telefon açıyorsun?
Yok.
Onu da ekeceğim aşağıya. Ne, yoruldun mu?
Uykum var.
Uykun mu var? Hı. Medine bunu yoğura dursun arkadaşlar. Ben de Volkan mesaj attı herhalde, ona bir bakayım. Bakmazsam birazdan merak eder o.
Seni kaçacak.
Çiğ köftemiz de olmak üzere arkadaşlar.
Ay.
Sizlere şöyle salonumun düzenini göstermek istedim canlar. Burada uzun bir halım vardı biliyorsunuz, pembe. Onu çıkardım, balkonuma attım. Zaten temizdi arkadaşlar. Balkonda biraz havalandı. Kaldırdım. Onun yerine şu beyazlı halımı serdim değerli takipçilerim. Sizlerin de fikirlerini yorumlarda bekliyorum. Perdemi makineye atmadım canlar. Perdem de temiz. Şöyle kanepelerimin altını üstünü süpürdüm, sildim Viledayla. Ondan sonra koltuklarımın üzerinde örtü vardı. Onları çıkarttım, makineye attım. Ortaya şöyle bir masa koydum. Böyle bence daha güzel oldu. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum değerli takipçilerim. Vallahi tertemiz oldu arkadaşlar. 1-2 saat burayla uğraştım.
Kaldırıyor. Salak.
Melisa biraz sesini kapat.
Olur tabii de.
Al.
Var mı böyle bildiğin küçük, şirin sıcak bir yer kalabileceğimiz?
Ayhan Azat o çorbayı hep bitir oldu mu? Hadi aşkım hep bitir hadi paşam. Ayhan Azat'a çorba koydum arkadaşlar. Çorba içiyor. Çiğ köfte biraz acı olmuş. Ama vallahi süper olmuş.
Akşam ezanı okunmadı mı da?
Ne olmuş?
Yoksa bu.
Çiğ köfte.
Şu kekimin kalınlığına bakın hele arkadaşlar. Nasıl kabarmış. İçini şeyle yaptım. Kakaolu yaptım. Buyurun gelin canlar. Çiğ köfte yiyelim. Şöyle çaylarımızı da katayım değerli takipçilerim.
<clears throat>
Ben içmem.
Niye?
Uykum geldi benim.
Niye içmiyorsun? Niye hasta gibi duruyorsun? Hasta mısın?
Çok uykum var.
Anne bana da şerbet bir bak, akşam uyuyamıyorum.
Halbuki akşamdan da erkenden uyuyorsun ama niye uykun geliyor?
Uyku sorunum var.
Uyku sorunun mu var?
Hmm. Yarın beni kaldırmayı öğlene kadar.
Oldu canım.
Ciddiyim. Odama neymiş girmeyin.
Ayhan'ı zaten sabahına gönderirim. Hadi Ayhan kaldır diye.
Ayhan geldi mi sizden kıyamıyorum ona. Günaydın diye gelip öpüyor.
Esahi bir de ona alışmış.
Hmm.
Günaydın anneciğim diyor. Ondan sonra gidiyor arkadaşlar. Melisa'yı uyandırıyor. Medine'yi uyandırıyor. Günaydın ablacığım diye. Metiş ben de bunu şey zannettim. Ne diyeyim sana?
Lahana.
Lahana zannettim. Bak hele diyorum lahana almış gelmiş diye.
Karnabahar alacaktım. Yarına seviyordum üstüne yoğurt yapınca.
Ben odaya girince farklı oluyor, ablam değişiyor.
Yarına mı? Yarına bakalım ne pişecek. Daha yarına çıkabilecek mi? Çıkamayacak mı?
Uyurken rahatsız edilmeyi sevmiyorum ya. Kapıyı çok açıyorsunuz sabahına odayı. Bir daha kendimi banyoya şey diyeceğim. Banyoyu açamıyorsunuz.
<laughs>
Kapının kilidi yok ya. <laughs>
Bakalım bir nasıl olmuş çiğ köfte. Siz niye yemiyorsunuz? He?
Ben yedim. İlk ek yedik biz.
Hı.
Vallahi.
Neydi?
Normal profiterol. Ondan sonra çiğ köfte.
Ya sen biraz yavan davranıyorsun. Herhalde karnını <laughs> doyurdun geldin orada.
Ben orada zaten doyurdum geldim. Biz orada çiğ köfte yedik şöyle.
Ha.
<laughs> Vallahi.
Hazır çiğ köfte.
Çekirdek aldık. Cips, içecek, kek aldık.
İyi. Buraya da geçseydim biz çiğ köfte yoğurmazdık.
İlk biz yedik.
Bugün sizlerin menüsünde neler var ya arkadaşlar? Neler pişirdiniz canlar? Vallahi her gün yemek yemek yemek. İnsan usanıyor arkadaşlar. Bazen bir değişiklik arıyor. <clears throat> Ben de hiç yemek pişirmeden duramam. Melisa bir bardak çay işte öyle gitmedi iş. Bak hele vallahi unutmuşsun da koymuşsun. Azizim. Allah. <laughs> Vallahi unutmuşsun da katma.
Zorla adamı çay içiriyor vallahi.
<laughs> Unutmuşsun. Al Melisa sen de şunu iç.
Ayhan
Bana azıcık inadına yaptın gibi geldi.
Yo vallahi.
Benim dizi de bitti bu arada.
Yedim anne.
Ben de iyi alıştım iyi bu diziye.
Gelir.
Yedim anne.
<laughs> İyi oğlum, afiyet olsun.
Girelim.
Ağzını da sil. Hadi paşam.
Üstüme ağırlık kokuyor.
Üstüne ağırlık mı çok? Yoksa sende nazar mı var?
Anne marul ver hele bir tane.
Bilmiyorum, bir haftadır.
Geçen okuldan geliyormuş arkadaşlar Medine. Kadınların yarısı da oturuyormuş sokakta. Bunun arkasından konuşurlarmış. Şu kimin kızı ki? Bak hele aynı at gibi diye. <laughs> Çok güzel benzetmeler yapıyorlar maşallah sana.
Ondan sonra gelirken ayağıma cam girdi.
He.
O gün girdi cam.
O ayakkabının içine.
He. Çıkmadı da.
<laughs>
Yola oturdum da. Uğraştım az ki çıkarmadım, geri geldim.
Ha.
Sen de uğraştın da ben çıkarınca bu o nasıl cam dedin ya, cam şöyleydi.
He, nasıl büyümüş he. Ayakkabısının içine girmiş arkadaşlar, ben bile çıkaramadım vallahi camı.
Ben penseyle zor çıkardım. Ayakkabı delinmiş. <laughs>
İyi ki ayağın içine neye girmemiş vallahi. Nazar adamı öldürür. İnsanın yani bedeni iri olabilir, ne var yani bunda? Ben şunu önüme alayım da.
Daha bu diyor. Sanki şiik.
Hiç insan görmemişler o zaman. <laughs>
Ambulans çağırıyor yaydı.
Arkadaşlar şu turşum da var ya. Bir güzel olmuş nasıl. Tam istediğim gibi hiç. Ne erimiş ne görmüş.
Şık şık pat pat. Şık şık bak bak. Pamuk gibi.
Ne oğlum o?
Şunu diyorum. Pamuk.
O elin keser açıyor anla. Hadi.
Pamuk gibi ismini verdim bu şişeye.
Ne de şu bir suyu aç hele.
Açık.
Peki vallahi keşke o kadar kesmeseydim Medine.
Kim?
Sen yiyeceğin diye kestirdim ben öyle.
Acıyın dokuzunda.
Ben yesem sanki hepsini mi yiyeceğim?
Doldurdum sana.
Oradan bir tane aldım mı? Tamam sen adamı doyurur o.
Çörek gibi kesmişsin onu da. Büyük büyük.
Buraya kuş yem koyuyor anca. Şuraya yem koyan.
Hı? Bak hele ne yapıyor.
Şuradan da şuraya yem koyan.
Ne o?
Bak Aslan'a bak.
Ondan sonra ağzını
<laughs>
şuradan yem koyan. Ondan sonra şuradan da şuradan yem koyan.
Aslana bak.
Ne var da?
Ağzını şuna kuş koymayı yer yer yer.
Yastık koydu kanı.
He.
<laughs>
Deneme mi yapıyor?
Hmm.
Deneme, deneme.
Anne. Ağzım yandı.
Deneme, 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 deneme.
İş görüşmesine geldi bak.
Bu da kocası.
Bu sefer yine atarlar bunu.
Bunu kimse işe almaz ki zaten kovalarlar az sonra onu.
Anne al. İçmem.
Niye?
Ben gidiyorum.
İyi tamam hadi o zaman.
Sabahleyin benim odama gelmeyin, tamam?
Ben de bugün bizim odada yatacağım. Gelmiyorum mümkün değil.
Sen yatma.
Söylüyorum bak
Medine halbuki bugün işte göstermedi ama gene de kendini halsiz hissediyor. Bazen böyle iyi oluyor arkadaşlar. Bazen kendini halsiz hissediyor. Bugün işleri hep ben gördüm. Arkadaşı geldi. Arkadaşıyla gezmeye gittiler biraz.
Ben şu turşuyu hiç sevmedim anne.
Niye?
Ne bileyim. Beğenmedim. Sen demek buzlandı bak.
Limonsuz da yer nasıl güzel olmuş. Sen niye yemiyorsun ya?
Canım istemiyor.
Benden başka yiyen yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dur oğlum ses çıkarma, aç şunu. Neyse arkadaşlar, videomuzu da burada sonlandıralım. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Allah izin verirse canlar. Bol bol desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa sevinirim, dua ederim. Bu arada bugün günlerden cuma, bugün cuma olduğunu unutmuştum arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun, hayırlı, huzurlu, mutlu cumalarımız olsun inşallah. Vallahi günleri de unutuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.